Arkadaşlar, Agar abi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk vlogumuzu yapacağız. Biraz action olacak. Telefonumdan aynayı çekiyorum. Ayna da beni çekiyor. Onunla bir şeyler oluyor ama arkadaşlar ilk vlog videomuz arkadaşlar, soru cevap videoları da gelecek. Tabi soru sorarsanız, soru sormazsanız gelmeyecek. Arkadaşlar bugün birazcık size kendi odamı, ekipmanlarımı falan göstereceğim. Tabi bilgisayarımı göstermeyeceğim. Ekipmanlar derken bir tek Xbox'ımı göstereceğim. Kollarımı falan göstereceğim. Odam çok göstermeyeceğim zaten. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Zaten arkadan da görüyorsunuz Xbox'ı arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ben Xbox'ı göstereyim şuradan. Şuradan bakın görüyorsunuz. Bu Xbox 360'ım. Bu benim videoları çektiğim action'lı televizyonum. Şu kumandam. Burada priz var. Şurada madalyalarım falan var. Burada. Bunun adı neydi? Unuttum adını. Neyse boşver. Arkadaşlar birazcık kendimi tanıtayım size. Benim adım Enes. Kendimi çekmedim ya daha demin. Benim adım Enes. 5. sınıf öğrencisiyim. İstanbul Kağıthane'de oturuyorum. Hasan Özel Ortaokulu'nda okuyorum. Sınıfımda Xmert Gamer'dan Mert, Süper Gamer'dan Muhammed arkadaşlarım da var. Onlar da benim arkadaşlarım. Onlarla beraber bu videolarımız da gelecek. Bilgisayarım tamir olsun, bir virüs bulaştı, çöktü, bir şeyler oldu bilgisayarıma ama bir formatlatacağım bilgisayarıma. Format CD'si elimde olsa kendim yapacağım da format CD'm yok arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar soru cevap videosu çekmek için arkadaşlar soru sormanızı bekleyeceğim. Şu an akşamın kaçında çekiyorum o videoyu bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi inşallah komşular bizi dövmez. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Size Xbox'ımı gösterdim falan filan. Yani çok da bir şey yapmadık. Neyse arkadaşlar, Agar abi kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoma like ve yorum atmayı da unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Hoşça kalın.